Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pet Shop'tan ne alışveriş yaptığımı göstereceğim. Zaten şurada duruyor. Gördüğünüz gibi şu tasma. Yani 35 lira verdim. Çok tatlı bir tasma zaten. Şimdi diğerine geçiyorum. Venüs zaten Pro Plan Kitten yiyor. Çok da aşırı seviyor zaten. 250 lira kilosu bizim burada. Sonra arkadaşlar şu Crime'ın, Vedi'nin bütün hepsi yaş mamalarını seviyor. Teklisi 12,5 ama ben böyle şeylisini alacağım. Toplu bir şekilde alacağım, 6-7'li 75 lira daha uyguna geliyor zaten. Buna 12,5 lira verdim gerçekten. Venüs bunları aşırı seviyor. Evet, şöyle bir odasını da göstereyim. Sonra oyuncaklarını da göstereyim. Fiyatlarını da söyleyeyim bari. Şöyle bir oyuncak almıştım gelmeden önce. Şöyle bir top. Bu tam hatırlamıyorum, 20 TL'ydi. Şunu Mirdey'den almıştım. Böyle ses çıkarıyor. Buna 30 lira mı ne verdim. Sonra şöyle bir şey almıştım. Şöyle topu da çıkıyor zaten. Bu tam ne kadar? 60 liraydı. Şunun Venüs çıngırdağını çıkardı. Bakın arkadaşlar, biraz yakınlaştırayım. Şurada bakın çıngırdağı vardı içinde. Zaten şuraları da kopmuş bayağı. Neyse, orasını geçiyorum. Ondan sonra başka bir de böyle bir tane fare almıştım. Şu kuyruğunun arkasında, şu kuyruğunun şurasında, şuralarına yeşillik sürüyordum. Venüs de yalıyordu. Görüşürüz. Bu kadardı video. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.